Şekilde verilenlere göre NC uzunluğu kaç santimetredir? X diyelim, NC, X'i bulacağız. Şimdi burada BN açıortay verilmiş. DN 3 santimetre, BN 5 verilmiş. O halde DBN üçgeninde 3, 4, 5 üçgeninden şu BD dik kenar kaç? 4 olur. Şu N'den BC'ye bir dikme çizersek H dikmesi. Şu BH ile şu BD eşittir. Ne kadardır burası? 4 birimdir. BC'nin tamamı bize 10 verilmişti. 4'ü çıkartırsak HC'ye 6 kalır. Ve ayrıca burada dikkat ederseniz ND ve NH dikmelerin uzunlukları da eşittir. Burada 3'tür ve Pisagor'dan NHC üçgeninde x'in karesi eşittir. 3'ün karesi 9 artı 6'nın karesi 36'dan x kare eşittir 45'ten 9 çarpı 5'tir. Buradan x 3 kök 5 santimetredir. Doğru cevap D seçeneğinde.